Üf ya, çok sıkıldım. Aa, bir dakika ya. Ben tatile gitsem ya. Hemen hazırlanayım. Gidip. Hemen. <laughs> Hemen şöyle alayım biraz. Yemek memek. Orada yemek yok mudur ya? Vardır. Ama belki su yoktur. Şunu da içeyim bari. Tamam. Alo. Alo, bugünkü uçak kaçta kalkıyor acaba? Bugünkü uçak bir saat sonra kalkıyor. Ha tamam. Hemen gideyim oraya. Burada arkadaşlar bu dingin ismi zaten bulursunuz. Airport gibi bir şey. Oh tamam. Ah ay. Oh. Ah. Şu tabletimi de alayım bari. Belki video çekerim biraz. Aa, burada görevli yokmuş. Ama ben zaten haber vermiştim. Burada görevli yok. Bekleyeceğim mecbur. Yarım saat sonra ya yarım saattir bekliyorum. Nerede kaldı bunlar? Arayayım şunları. Merhaba. Merhaba. Bir şey söyleyeceğim de eğer o şeyi bulamazsınız şey yapma yerine geçin. Ne yapma yerine pardon? Duyamadım. İnternet bağlantısı çok çekmiyor da. Evet. Şey geçin, o dinlenme yeri var. Bir dışarı çıkın, dışarıda daha iyi çekiyor.
Şöyle çıktınız mı? Hani mavi blok göreceksin. Bir mi, iki mi? Efendim, bakın bir tane böyle şey var, bilgisayar gibi bir yer. Evet. Oradaki mavi blok. Düz gidin. Orada bir uçma şeyi gibi bir şey göreceksin. Ona binin, gidin. Hah, işte orası bir kapı göreceksiniz. Oranın içine girin. Ha tamam, teşekkür ederim. Uçak bir saat içinde gelecek. Gelmeyi unutmayın. Ha tamam. Ay. Bekleyeyim bari burada. Bir saat sonra. Ay kanka öyle bir oldu. <laughs> Ah neyse, benim sanırım uçağım gelmiş. Görüşürüz. Görüşürüz kankam. Bakayım saat. <gasps> Saat. Hemen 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 gideyim. Uçak da gelmiş zaten. Hemen gideyim bakalım. Çok heyecanlıyım. İlk defa uçağa biniyorum. Benim yerim neresiydi? Benim yerim neresiydi? Bir bakayım. Cam kenarı. Ben cam kenarına oturacağım. Ah, çok güzel manzara ya. Çok mutluyum. Yes. Biraz mağazaya bakınıp gezinmiştim. Güzel şeyler vardı. Uçakta böyle boş boş takılmak istemiyordum. Yanıma biri oturdu. Onunla biraz gülüp eğlendikten sonra uçak zaten inmişti. Yani çok konuşmuştuk. Uçaktan inmiştim. Uçakta bir fotoğrafımı da çekmek için hemen uçağa geri bindim. Uçak merdivenleri de kaygandı. Albümümü ekledim. Bu arada beni takip edebilirsiniz Yoni'de de. Şöyle 138 gönderim var.
Ve arabayla in. Ve hemen gideceğim yere gittim. Gideceğim yer bir okuldu. O okul çok lanetliydi. Lanetli olması beni iç çekmişti. Lanetliyse neden herkes geliyordu? Bu kafa karıştırıcıydı. Sınıfta kimse yoktu. Sadece ben vardım. Bu garipti. Bir iki kişi olmuştu. O da sanırım beni görüp gelmişti. Müdürün odasında da kimse yoktu. Herkes koridorlarda ve kantindeydi. Kantinde ne olduğunu anlamadım. Geleceğim yer değişikti. Bazı kişilerle biraz arkadaş olmaya çalıştım ama bilmiyorum. Bir robot gördüm. Ne yapıyorsun dedim. Bir şey demedim. Robot o. Ben dolapları kapattım. Ve işte gezim bu kadar da. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Buradan hangi videoları, ne videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bu emoji sizin için. Çok seviyorum sizi arkadaşlar. Görüşürüz.